Teknobiyotik TV'den herkese merhaba. Bu videomuzda Zeuslap markasının OL133ED olarak geçen dokunmatik 10 parmak destekleyen OLED taşınabilir monitörüyle karşınızdayız. İzlemekte olduğunuz bu video Türkiye'nin bir numaralı mini bilgisayar sitesi minikpc.com tarafından hazırlanmıştır. 400 nit parlaklığı olduğu için stüdyomuzun binlerce watt ışığında bile ne kadar, bakın belki stüdyo ışıklarını bir miktar görüyorsunuz ama mat kaplaması ile yansımayı önlemenin dışında inanılmaz parlak yapısı ve dokunmatiği ile bize son derece yardımcı olacak bir taşınabilir monitör. Videonun ikinci bölümünde cihazın fiziksel özelliklerini, kaç milimetre kalınlıkta olduğunu, bağlantı tiplerini vesaireyi falan yakın çekim olarak göreceksiniz. Videonun hemen başında herkesin merak ettiği özelliklerle başlıyoruz. Sağ taraftaki mini PC'yi merak edenler Geekom A8 olarak geçen Ryzen 8945 HS Ryzen 9 işlemciye sahip olan 32 GB bellek ve 2 TB SSD'ye sahip olan benim mini bilgisayarım şu anda kullandıklarımdan biri arkadaşlar. Kendim evde kullanıyorum ama stüdyoya da böyle getiriyorum. Dokunmatik olduğu için Windows'umuzu kullanabiliyoruz. 10 parmak dokunmatik olduğu için bütün taşınabilir oyunları da, yani Angry Birds'ün haricinde Fruit Ninja tarzı oyunları da kapatıp ayağını yere yatay olarak koyarak birkaç parmağımızı birden kullanarak sürükleyip bırakıp oynayabiliriz. Tabi onun haricinde tasarımcıların fazlasıyla işini görebileceği birçok özelliği var. Birazdan cep telefonuna bağlayıp da size göstereceğim. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Adaptörümüz 30 wattlık bir adaptörümüz var. Biz bu videoda hiçbir şey bağlamadık. Doğrudan mini PC'ye tek bir kabloyla Type-C üzerinden bağlı. Mini PC de kendi gücünü kendi adaptöründen alıyor. Ancak cep telefonlarında OLED veya parlaklığı yüksek ekranların bazen güçleri yetmeyebiliyor tek kabloyla bağlamak istediğinizde. O zaman adaptörü kullanabilirsiniz. Bu adaptör 30 watt güç veriyor ama 5 volt, 12 volt ve 20 volt tarzında farklı voltajlarda adaptör güç verebiliyor. Bu sayede cep telefonunuza veya Power Delivery PD üzerinden güç alabilen cihazınız eğer bu güç segmentinde yeterli bulacaksa onunla da hem şarj hem de kullanımı uzatabiliyorsunuz. Yani dizüstünüzü şarj ederken kullanabilirsiniz bu cihazın adaptörüyle bağlarsanız. Ama adaptörsüz de dizüstü bilgisayarlarda doğrudan çalışıyor. Sadece cep telefonlarında, onu da birazdan göstereceğiz arkadaşlar. 400 kandela parlaklık dedik. Şimdi öncelikle yan taraftan menüsüne şöyle biraz monitörü yaklaştırayım size. Bir kere çok kompakt, 13 inç olduğu için, katlandığı için. Şimdi yan taraftan menü butonuna bastım, joystick. Ya burada joystickle uğraşmak bazı insanlara zor gelebilir. Böyle joystickle aşağı yukarı yaparak ve ileri geri tıklayabileceğimiz bir joystick'imiz var. Tamam. Ama dokunmatik cihazda ekranı dokunmatikle yönetmek de başka bir keyif arkadaş. Yani bu başka bir şey. Dolayısıyla bence en güzel özelliklerinden bir tanesi monitörün tabii ki OLED olması, tabii ki inanılmaz parlak olması. Birazdan Samsung S24 Plus telefonum kadar parlak olduğunu yan yana telefonla da göstereceğim sizlere. Burada parlaklık, kontrast, işte tekrar tıklayalım menüde fazla dokunmayınca. Satürasyon, muhtemelen gece ayarı, yani sarı tonları vesaire. Bunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar ama burada 3 tane farklı ayar var. Bu arada monitörün özellikleri, ben bunlardan bahsederken ekranda yazacaktır. Cihaz 60 Hz destekliyor.
Dolayısıyla 60 Hz üzerinden 1 milisaniye gecikmemiz var. Dolayısıyla VRR desteği de olduğu için hafif oyuncu monitörü kıvamında gelebilir. Renk gamutu olarak en önemlisi, videonun ikinci bölümünde muhtemelen kutu içeriğinde de göreceksiniz. Renk gamutu olarak sRGB'yi yanlış hatırlamıyorsam %100, DCI-P3'yi %100 ve NTSC'yi ise %107 olarak destekliyor. Bu da tasarımcılar için, yani Illustrator, Photoshop, After Effects uygulamaları gibi tasarım yapanlar için son derece önemli. 9300 Kelvin, 6500 ve User Defined olarak dilediğimizin arasından geçiyoruz. Burada farklı modlarımız var. Mesela oyun modumuz var, film modumuz var, sahne modumuz var ve fotoğraf modumuz var. Auto HDR yapabiliyoruz. Ben şimdi Auto HDR'ı kapatacağım ve doğrudan normal moda alıyorum arkadaşlar. DCR ayarımız da var, kapatabiliyorum. Ses anlamında iki tane 1 wattlık hoparlörümüz var. Şu anda sesi ben biraz açacağım. Birazdan cep telefonundan bir YouTube videosu açarız. %100 sesle bakarız. 2 watt sonuçta işimizi görecek kadar bize ses çıkarıyor. Type-C 1, Type-C 2 ve HDMI girişlerimiz var. HDMI'miz mini HDMI. Zaten ikinci bölümde göreceksiniz. 2 adet de Type-C var. Toplam 3 tane monitör girişi bağlayabiliyorsunuz bu cihaza. Bu kadar kompakt bir cihaza 3 tane giriş daha ne olsun. Ve FreeSync desteğimiz var. FreeSync'i bu şekilde basıp aktif edebiliyoruz veya kapatabiliyoruz. Şimdi tekrar başlayacak. Tabii FreeSync'i başlattığınızda tekrar başlıyor arkadaşlar. Eğer oyuncuysanız FreeSync sizin için önemli olabilir. Bu şekilde yeniden başladığını da görün diye göstermek istedim. Çok kısa sürüyor. Bir defaya mahsus yapıyorsunuz. Bu şekilde değerlendirebiliriz. Benim için en önemli olan full yatay yaptığımızda da full dikey yaptığımızda da inanılmaz açıları var haliyle OLED olduğu için. Yani piyasada bulabileceğiniz en kaliteli ekranlardan birinden bahsediyoruz. Şimdi en çok merak edilen kısma gelelim. Yani bilgisayarla çalışacağını zaten biliyorsunuz. Minikpc.com ve Teknobiyotik'ten bu ürünü satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi en önemli kısma gelelim. Birçok kişinin merak ettiği cep telefonuyla çalışıyor mu? Şöyle yapacağız. Cep telefonuyla arkadaşlar bağlayacağım. S24 Plus arkadaşlar cep telefonu. Ancak çalışmadığını göreceksiniz. Onun da sebebini söyleyeyim. Cep telefonları bu tarz çok parlak cihazlarda bazen gücü yettiremeyebiliyor. Ben adaptörüne bağlamak yerine burada pratik olduğu için PC'de çalışıyor diye PC'ye sadece güç kablosunu bağlayacağım ve ikinci kabloyu buradan giriyorum. Sadece güç kablosu olarak cep telefonuma şu anda muhtemelen şöyle yan yana yapalım ki daha rahat gözüksün. Bağlandı diyecek. Evet. Görmüş olduğunuz gibi cep telefonuma bağlandı. Hemen YouTube'dan Home Cinema and Tech Review kanalını açtım. Buradan mesela playlist, benim projeksiyon test ederken kullandığım bir playlist var. Hemen burada bir oyun açayım size arkadaşlar. Oyun görseli açayım. Şimdi hatta şöyle araba yarışı açayım mesela. 2 watt'ın da ne kadar iyi olduğunu göreceksiniz.
Buradan kaliteye de bakalım. 360p gelmiş. Advanced diyelim. 4K açayım videoyu ve şimdi de en çok merak edilen şeyi yapacağım arkadaşlar. Parlaklığı kökleyeceğim telefonumda. Telefonumun aynı parlaklığı, hatta daha ötesini yakaladığını görüyorsunuz. Sesi kısayım ben. Şimdi bu sahnede benim en önemli söylemek istediğim arkadaşlar, tabii ki dokunmatiği bakın buradan da yönetebiliyorum. Bu önemli. Yani bütün her şeyi buradan da yönetebilirim aslında. Dolayısıyla şunu düşünün. Piyasadaki en üst seviye bulabileceğiniz telefonlardan birinin parlaklığını ve renk doygunluğunu default olarak alet geçiyor. Dolayısıyla bu cihazı açık alanda dilediğiniz yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hem dizüstü bilgisayarınızın çalışma alanını genişletir, hem mini PC'nizi dizüstü bilgisayara dönüştürebilirsiniz bu tarz bir ürün sayesinde. Yani yanınızda hiçbir şey taşımadan bir klavye, mouse ve mini PC taşıyarak opsiyonlarınızı geliştirebilirsiniz seyahatleriniz sırasında. Çünkü mini PC'lerin işlem gücü ve oyun kapasitesi her geçen gün daha fazla artıyor. PC'ler ve laptoplar yetişmekte zorlanıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben sadece burada görüntü kalitesini aktarmak için yapıyorum. Hatta şöyle yapalım. Bir tane de OLED playlistim olması lazım. Geri gelelim. Home Cinema in Tech Review playlist. Hemen buradan bakıyorum ki daha hızlı olsun diye. Evet. Şuradan sadece bir yemek videosu açacağım arkadaşlar. Bunlar genelde OLED testlerinde benim projeksiyon veya televizyon testlerimde kullandığım görüntüler. Görüntünün güzelliğine bakın. OLED olduğunu her türlü anlıyorsunuz. Her türlü açıdan çok iyi. Ve bir telefonu nasıl maksimize edebileceğinizi görüyorsunuz. Şimdi yalnız daha da otantik bir şey göstereceğim sizlere. Yukarıdan çekeceğim. Bir kat daha çekeceğim. Samsung DeX modu aktif edeceğim. Artık bundan sonra telefonumu kullanmama gerek yok. Telefonu bu şekilde koysam da olur. Artık telefonumun dokunmatiğini de kullanmadan adeta buradan Samsung DeX moduyla birden çok uygulamayı arkadaşlar kullanabilirim. Hemen mesela buradan YouTube'u açtım. YouTube'u bu şekilde sürükleyelim. Multitasking istiyorum. Play Store açtım. Play Store'u küçültelim. Ondan sonra dokunmatikle. Dolayısıyla multitasking de yapabildiğiniz inanılmaz bir şey. Klavye, mouse'la ve gamepad'le cep telefonunuzu eşletirseniz burada PC gibi de kullanabilirsiniz. Yani bu konsepti 3 tane farklı senaryoyla en aşağı düşünmek lazım. Birincisi mini bilgisayarlara doğrudan ekran eklemek ve onları taşınabilir hale getirmek oluyor. Onları laptop yapıyorsunuz ve belki de çok üst seviye laptoplardan çok daha ucuza en üst seviye laptop performansını geçen ve mini PC yakalıyorsunuz. Bu cihazları televizyonla da kullanabilirsiniz. Bunun için minikpc.com'u ziyaret edebilirsiniz. İkinci senaryo, elbette bilgisayarlarda kullanabilirsiniz ama esas konu bence, yani masaüstü cihazlarda da kullanılır ama en önemli özelliği bence laptopların çalışma alanını genişletmesi ki bunu farklı videolarda rehber olarak gösterdim. 13.3 inç OLED olarak en uyumlu tabii ki Mac mini tarzı laptoplara veya Ultrabook dediğimiz bizim küçük ve taşınabilir cihazlara baz alıyor.
Bir de bu arada power delivery yaptığı için dizüstünüzü şarj ediyor. Videonun başında da söyledim ve son olarak üçüncü senaryoda cep telefonu veya tablet gibi ürünler. Tabletlerin ekranları büyük olduğu için cep telefonları daha ideal diye düşünüyorum. Dolayısıyla burada cep telefonunuza hem dokunmatik atıyorsunuz hem hoparlör miktarı duruma göre, telefonunuza göre artmış oluyor. Videonun bu bölümünde sadece söyleyebileceğim son olarak cep telefonunuzun MHL veya Type-C üzerinden HDMI görüntü çıkışı desteği olup olmadığını araştırmanız lazım. Telefonunuzda destek yoksa boşu boşuna böyle monitör alıp gaza gelmeyin arkadaşlar. Orta ve alt seviye telefonlarda genelde görüntü çıkışı olmuyor. Ama Samsung S8'de bile, yani kaç nesil evvelki Samsung'dan bahsediyoruz, flagship olunca, en üst seviye telefonu olunca zamanının genelde görüntü çıkışı oluyor. O yüzden telefonunuzun chipsetine ve görüntü çıkışı olup olmadığına mutlaka bakın. Umarım bu video yardımcı olmuştur sizlere. Bu videoda Zeuslap'ın OL133ED olarak geçen canavar OLED taşınabilir ve 10 parmak dokunmatik özelliği olan cihazını sizler için taşınabilir monitörünü incelemiş olduk. Ben cihazı çok sevdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri videonun ikinci bölümünde yakın çekimleri ve fiziksel özelliklere baş başa bırakıyoruz. Hoşçakalın. OLED 13.3 inç Zeuslap'ın OL133ED isimli monitörünü açacağız. Taşınabilir bir monitör, o yüzden kutumuzu döndürelim, kapağımızı açalım. Karşımıza neler çıkıyor şöyle tek tek bakalım. Arkadaşlar birinci tarafta ilk çıkan kablo neymiş? Şöyle bir bakalım. Bir tarafı C tipi 90 derece, diğeri ise düz A tipi dediğimiz Type A, Type C kablomuz geliyor. İkinci tarafta kablomuz iki tarafı da C tipi olan, daha önce tabii kurulum yaptığımız için bağı açılmış ama bir tarafı Type C, diğer tarafı da yine C tipi Type C olan, yani 90'a düz olarak bir kablomuz daha var. Ve son olarak eğer PC'ye bağlamak istiyorsanız mini HDMI ile HDMI dönüştürücü kablo olması lazım. Evet, bir tarafı 90 derece, yani monitörümüze gelecek olan kısmı mini, diğer tarafı ise tam boy HDMI olan bir kablomuz var. Görmüş olduğunuz gibi 3 kablo. Kabloları kenara alıyorum kutu içeriğini rahat görebilmeniz için. Şimdi geri kalan bölümde birazdan ürüne yakından bakacağız. Merak etmeyin, zaten canlı performansını da sergileyeceğiz. Bu cihaz 13.3 inç OLED, dokunmatik, 100 bine bir kontrastlı ve sRGB %100 verebiliyor. En önemli özellikleri bu. Bir de 1 milisaniyeyi burada görsel olarak belirtmişler. Panel 60 Hz olarak geçiyor ama 400 kandela bölü metrekarelik ciddi bir parlaklık var. Dolayısıyla tasarımcılar ve seyir halinde kullanmak isteyenler için, yani mobil olarak ekstra monitör isteyenler için ve özellikle de belki cep telefonuna ikinci ekran, büyük ekran eklemek isteyenler için de kesinlikle değerlendirilebilir. Şimdi kılavuzu kenara aldığımıza göre artık merak edilen önemli kısmı ürünün kendisine geliyoruz. Kutunun içinde başka bir şey var mı?
Alt tarafta bir adet Type-C to Type-C 90 derece kablomuz var. Hadi bunu da açmayı vereyim. Bir de adaptörümüz var. Bu kısım da önemli. Çünkü adaptör üzerinden hem dizüstü bilgisayar hem de tablet veya telefon gibi bağladığınız mobil cihaz neyse monitöre güç veriyorsunuz. Monitör üzerinden de arkadaşlar mobil cihazınızı şarj ediyorsunuz tek kabloyla. Bu da oldukça önemli. Şimdi kutuyu kenara alabilirim artık. Neredeyse her şeyine baktık. Kutuyu kenara aldığımıza göre Zeuslap'ın kendisine bakabiliriz. Öncelikle yere bir koyayım şöyle. Şu ortalıktaki diğer şeyleri de bir kaldıralım. Gerçekten karşımıza aldığımızda 13.3 inç mat bir yüzey bizi bekliyor. Ön tarafta birazdan canlı olarak görüntüsünü göreceksiniz. Zeuslap logosu alt tarafta yer alıyor. Aşağıdan baktığımızda ise boydan boya uzanan, bakın burada silikon bir ayak ön tarafta monitör bölümünde ve arka tarafta açılan ayakta birazdan göstereceğim 1 ve 2 olarak iki tane silikon bölüm yer alıyor. Buraya parmağımızı veya tırnağımızı getirdiğimizde, daha doğrusu parmağımızı, metal bu, çekip ayağı açabiliyoruz. Şimdi öncelikle en ince yerine bakalım. En ince noktası serçe parmağımın yarısı kadar. En kalın noktası yani alt tarafı serçe parmağım kadar arkadaşlar. O yüzden ultra kompakt bir üründen bahsettiğimiz belli. Arka taraf fırçalanmış alüminyum metal bir yüzeye sahip ve burada VESA mount'u görüyorsunuz. Dolayısıyla bu cihazı dilerseniz VESA mount'la farklı yüksekliklere aparatlarla konumlandırabilirsiniz. Burada portları görüyoruz ama metal ayaklar bu portları taşıma sırasında koruyor da diyebiliriz. O yüzden öncelikle ayağımı açacağım. Bu hem monitörün dikeyde ve yatayda farklı açılarda görmüş olduğunuz gibi dokunmatik olduğu için ayağının sağlamlığı da önemli. Bakın vursam bile oynamıyor. Şimdi ayağı açtık bu şekilde. Farklı açılar verebiliyorsunuz. Dilerseniz daha da fazla açarak yere yakın konuma da getirebilirsiniz. Bunları zaten canlı bölümde göstereceğiz. Şimdi bu tarafta yer alanlara bakalım. İki tane Type-C, bir tane mini HDMI görüyorsunuz. Zaten bunların da DisplayPort olarak geçen görüntü alma portları ve burada da mini HDMI portunu görüyorsunuz. Bu tarafta güç tuşu, yön ya da navigasyon tuşu diyebileceğimiz menü tuşumuz yer alıyor arkadaşlar. Joystick ve bastırma şeklinde. Burada bir adet daha Type-C ve burada kulaklık çıkışını yani ses çıkışını görüyoruz. Gördüğünüz gibi modelimizin adı da OL133ED olarak arka tarafta geçiyor. Fırçalanmış alüminyum bir kasamız var. Bu kadar kompakt bir ürün. Şimdi gelin monitörümüzü mini PC'mize bağlayalım. Ardından belki cep telefonuna bağlama şansımız da olur. Oradan da performansını size sergileyelim. Ben heyecanlıyım çünkü OLED ekranlar beni her zaman heyecanlandırmıştır.